Sevgili arkadaşımın kızı Selviciğimin kızının böyle güzel swish. Aferin kız sana. Aferin sana. Bak ne güzel bir sweatshirt. Daha dur. Böyle şeyler de yollamış. Instagram'ına girin bakın, kişiye özel böyle tişörtler de yapıyor. Keyifli giyeceğim ablacığım. Aferin. Bak daha küçük yaşta girişimci bir kadın olma yolunda ilerliyor. Gerçekten böyle küçük kızlarımıza inanılmaz hayranım. Aferin ablam. Şimdi bütün hanımlar girecekler ve senin sayfana bakacaklar. Selvicim seni kocaman öpüyorum. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Çok da güzel bir sweatshirt. Keyifle giyerim ben bunu biliyorsun. Emek var, düşünce var bu yaşta. Gerçekten bu tarz kadınların her zaman ölene kadar arkasındayım. İsmini bilmiyorum kızımızın. Acaba ismini bir gün görüşelim seninle. Gerçekten çok güzel. Bak acaba bana nazar değmesin diye mi gönderdin bunu? Bayıldım. Fiyatları çok. Bunu atmazsam harbiden içim cız eder. Çok güzel değil mi? Herhangi bir markası yok biliyorsunuz. Ben artık replika reklamı falan yapmıyorum. Herhangi bir şeyin benzeri falan. Ama bunlar da çok güzel ya. Bakın herhangi bir marka falan yazmıyor. Yeliz'in ayakkabılarının botları. Eşofmanlarla, kotlarla, taytlarla, yani her şeylerle, hatta elbiselerle bile giyen kızlar var. Ben giymiyorum. Benim tarzım değil. Ama ben bunları var ya üstümde paralanır yani o derece. Fiyatları çok uygun. Benim çok uzun zamandır sponsorum olan Yeliz'in ayakkabının botları. Şunları özellikle çok büyük yükseldim. <laughs> Şimdi giysem mi diye düşünüyorum yani. O yüzden Yeliz'in ayakkabılarına girin. Çok güzel ürünler var. Çok güzel botlar. Her şey var. Teşekkür ediyorum Yeliz'cim. Thank you. Bak ne güzel seni sabah sabah konuşup kulaklarını çınlat. Heyecan dorukta mı? Selin Beauty Center sahibi olmak için 41 şanslı kadın acaba kim? Şimdi bunun toplantısına görüşmeye gidiyorum avukatımızla. Franchising şirket. Her şey çok kurumsal olacak. Her şey çok kurumsal. Her şey olması gerektiği gibi. Her neler var. <laughs> Korona testine kadar isteyeceğim yani. O derece çok çok samimi söylüyorum. Her şeyi Seda Sayan diyor ya, TC numarasına kadar. Her şeyine ineceğiz, bakacağız. İnşallah bu işi bileğinin hakkıyla götürebilecek Selin'cim. Çünkü o kadar güzel paralar kazanacak ki hem işlemler yapılacak hem makyaj malzemesi satılacak. Yani Gerçekten çok şanslı 41 tane şanslı kadın olacak. Bunun için bekleyiniz lütfen. Biz sizler için çok güzel bir sözleşme hazırlayacağız. Hiç kimse iki tarafı da üzmeden bakacağız, hazırlayacağız, toparlayacağız. Franchising şirketlerimiz sizle ilgilenecek, toplantılara çağıracak sizi. Ondan sonra dinleyeceksiniz, siz anlatacaksınız. Öyle karşılıklı konuşarak İstanbul hariç profilimdeki numarayı aramanıza gerek yok. O benim menajerim, onu kıyafet reklamı yok. O açılışta o bilmem neydi, o tarz şeyler için arayabilirsiniz. Profilimdeki numara bu işlere bakmıyor. Haberiniz olsun. Yine söylüyorum. Franchising şirketlerimiz en olması gibi çok profesyonel ilerliyoruz. Ben ne yapacağım ya? Bir Adana, bir Mersin, bir Gaziantep, bir Bursa. Allah, dolanırım ben artık. Geliyorum kızlar diye diye arayacağım sizi. Sürekli sizin adınızı geçireceğim. Asla o reklam için ayrı bir bana para vermeyeceksiniz. Diyeceğim ki Adana'da, Mersin'de hiç öyle bir artı bir şey olmayacak. Güzel olsun istiyorum her şey ya. Hadi bakalım. Herkes beni arıyor. Selin'cim bugün çok güzel gözüküyorsun diye. Ay ay ay. Efendim yüzümde normal BB kremim var. Şeftali allığım var. Rujum var. Trendyol'da da var biliyorsunuz. Kirpiklerim tükenmişti. Çok şükür ya Rabbim ya. Şu güzelliğe bak. Bu kirpiği 50 kez kullanabilirsiniz. Sonra size link diyorum. <laughs> Link oluşturuyorum. Buradaki yüzümdeki her şeyi bu linkten temin edebilirsiniz. Kirpik kutusunda 2 tane var ve uygun fiyatlı biliyorsunuz. Yeter ki düzgün kullanın. Çıkarın, kutusuna geri koyun. Sakın öyle oraya buraya attırıvermeyin. Hem temizlik açısından da çok önemli. Benim yüzümdeki light, benden daha açıksanız extra light BB krem kullanın. Ben yazın medium kullandım. Şu an artık açıldığım için light'a geri döndüm. En koyusanız dark kullanırsınız. Trendyol'daki bu güzel linkimi lütfen kullanın. Şeftali allık var. İsterseniz pembe allık alabilirsiniz. İsterseniz daha koyusu Kleopatra olan daha bronz allığımız var. Yani öyle. Bu sadece bugünkü sürdüklerimi paylaşıyorum. Normalde benim bunu evde söylemem lazım ama dayanamam ki, mümkün değil yani. Direkt toplantı çıkışı, toplantı arasında söyleyecektim ama şimdi söylüyorum. Efendim serum alana, V-Lab'in o muhteşem serumunu alana Madelep hediye. Daha önce Madelep alanlara sesleniyorum. İçinize serum almayanlar varsa Madelep gibi bağımlısı olacağınız bir ürün. Cildiniz pamuk gibi olacak. Gün içerisinde çantanızda gezdireceksiniz. O kadar çok ama cildi yağlı olanlar lütfen bir kere kullansınlar. Biraz önce bir hanımefendi paylaştı. Eğer cildiniz benim gibi kuruysa ve karmaysa, buralarda kabuklanmalarınız falan varsa ve cildinize makyajın bayılacaksınız ya, ben anlatmak gerçekten istemiyorum. Şu an serumun fiyatından aşağıya inmiş. Bir yanında da Madelep hediye. Gerçekten çok güzel bir kampanya. Bugüne kadar söylediğim en güzel kampanya olabilir. Sadece kendi sitesinin linkini veriyorum. İsterseniz kapıda ödemeyle de alabilirsiniz. Akşam evde geleceğiz. Bakım storiesi yaparken bunu konuşacağız ama siz istiyorsanız şimdi alabilirsiniz.
Sınırlı sayıda olan kampanya efendim şu an aktif. Hadi hayırlı olsun. Normalde serum bu arada 280 TL idi. 249'a düşmüş ve Madelep de hediye. Ben linki gene de koyuyorum. Haberiniz olsun. Şahane bir set. Benim en çok sevdiğim ve en çok ama en çok kullandığım ürünler. Fikri ben vermiştim ve gerçekten çok başarılı olacağını ve birçoğunuzun daha çok kullanacağına eminim. Madelep kullananlara sesleniyorum. Bu kampanyayı sakın kaçırmayın. Seruma aşık olacaksınız. Haberiniz olsun. Trendyol gururla sunar. Mesaj geldi. Efendim Trendyol Hızlı Market'in içinizde bilmeyenler yok. 30 dakika içerisinde evinize en taze şekilde etler, sütler, yani sebzeler ne istiyorsanız geliyor. Bu arada yeni yerler eklenmiş. Ekrana direkt yazıyorum. Yeni yerler açılışı özel ilk alışverişte 50 TL 25, yani 50 TL'lik alışveriş yaptığınızda 25 TL bedavaya, yani size indirim olmuş oluyor. Şahane. Ben üstüne ilçeleri de yazıyorum. Hadi bakalım Trendyol Hızlı Market'i hazır her şeyi alırken elektroniğimizi, kıyafetimizi elimiz alışmışken elimiz Trendyol'dan çıkmıyor biliyorsunuz. Artık kombin bile yaparken ben Trendyol'a bakıyorum. Şunu şununla giyeceğim, acaba Trendyol'da nasıl bir şey yapmış diye girdiğim oluyor biliyorsunuz. Ben buraya ilçeleri de yazıyorum. Hadi hayırlısı olsun, sizi kocaman öpüyorum. Trendyol Market, Hızlı Market. İyi ki var, hayatımızı kolaylaştırdı. Siz de benim gibi böyle filtre kullanmadan şahane bir şekilde story atmak istediğinizi biliyorum. Ama lütfen cildinize iyi bakın. Öyle lütfen cildinizi bırakın, nefes alsın. Bir şey. Bu arada aşkım ben birazdan evden çıkacağım.
Çık aşkım, sorun yok.
Evet, arkadaşıma gideceğim. Yan komşuma gideceğim. Kocasını uyuttu. Ben de şimdi uyutuyorum. Ne yapalım? Çalışan kadınlar böyle oluyor biliyorsunuz. Bir şey olmaz. Cildiniz böyle olacak. Çok samimi söylüyorum. Özellikle benim gibi cildi buraları kuruyan, kurulan, hani bu cildin serum kullanan hanımefendilere sesleniyorum. Dünyanın en güzel serumu V-Lab Kozmetik'in bu güzel serumunu alana, benim fikrim bu arada, haberiniz olsun. Dedim ki serum alana Madelep kremi hediye edin dedim. Madem bir kampanya yapacaksınız, size dedim en güzel kampanyadan şimdi dedim anlatıyorum, söylüyorum. Serumu gerçekten keyifle kullanan çok takipçim var. Madelep'i anlatmıyorum. Dedim ki serum madem indirin fiyatını birazcık. Yanına dedim Madelep'i koyun dedim. Şahane, muhteşem olacak dedim. Yani siz benim ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. <coughs> Her zaman korona değilim, merak etmeyin. Her zaman şunu, değil mi artık öyle oldu. Biri öksürdüğü zaman, hapşurduğu zaman hemen böyle diyorsun. Korona mısın? O da ben ya korona değilim merak etmedim. Böyle olduk. Vallahi Allah'ım şu geçsin artık şu günler. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ama ne olursunuz cildinizle hava atın.
Giydiklerinizle değil. Cildinizin güzelliği konuşulsun. Masadan kalktığınız zaman ne bakımlı diye konuşulsun. Ay gibi parlayın. Ay parçası derler ya. İşte bu serum sayesinde ay parçası gibi parlayacaksınız. Yapmanız gereken, ay dikkat edin gözünüze gelmesin bu arada. Gözünüzü yakabilir. Ben bazen bir kere kaçırdım. O yüzden dikkat ediyorum. Gözünüze kaçtım. Bol su yaparsınız. Bak mis gibi. Tüm gün gözünüz böyle. Yatarken de madelep, yaralarınıza madelep, her şeye madelep. Ayağınızı, bunu madelepi sürün, üstüne çorap giyin, uyuyun. Madelep diyor öyle yani. Bu arada sadece VLab'in kendi sitesinin linkini verdim. Trendyol'da değil, başka hiçbir yerde değil. Sadece VLab'in kendi sitesinde kapıda ödemeyle alabilirsiniz. Yani bu fikir benim fikrimdi. O yüzden bana bir küçük teşekkür borçlusunuz aslında. Hadi ben çıkayım artık. Link bırakayım, arkadaşıma gideyim. Küçük böyle bir kahve, böyle minik bir kahve. Ne yapayım ya? Çalışan kadınlar beni iyi anlarlar. Diyeceksiniz ki ay Selin yorulmadın mı siz? Çünkü işten dönüyorsunuz. Tabii yoruldum ama insan arkadaşını da özlüyor. Ama komşu al demişler. Bir gideyim, bir sohbet edelim, dertleşelim. Kızları var, bir onları göreyim. Ondan sonra evime gelir uyurum. Saat 11, 12 olmadan 12'ye 10 geçe evimde yatağımda olmam lazım. Bir 15 dakikalığına uyurum. Resmen kocamdan izin alır gibi size de. <laughs> Hadi iyi geceler diliyorum. Yarın görüş. Yarın günlerden ne Gökhan? Salı mı? Salı mı? Hadi bakalım.